Efendim, ekonomik sıkıntılar nedeniyle her iki eczaneden biri şimdi kapanma noktasına geldi. Dün de paylaşmıştık haberlerimizde. İlaç fiyat kararnamesinde acil bir düzenleme yapılmazsa eczane iflasları kaçınılmaz açıklaması yapılmıştı. Türk Eczacıları Birliği Başkanı Arman Üney'den gelmişti açıklama ve şimdi de kendisi canlı yayın konuğumuz olacak. Ayrıntıları konuşacağız ve dinleyeceğiz. Hoş geldiniz diyorum Sayın Üney.
Hoş bulduk Meltem Hanım. Teşekkür ederim.
Efendim, eczanelerde yaşanan ekonomik sorunun boyutu nedir? Bu iflas kaçınılmaz açıklamanızı biraz daha anlatmanızı, detaylandırmanızı isteyebilir miyim?
Evet. Ee, şöyle bizim e, gündeme getirdiğimiz konu ilaç fiyat kararnamesi ile ilgili. Aslında eczacıların e, birçok problemleri var ama şu anda temel gündemimiz ilaç fiyat kararnamesi. on üç yıl önce düzenlenmiş bir kararname ve bu ve aradan geçen zamana rağmen günün koşullarına göre uyarlanmadığı için eczacıların gelirlerini elde etmiş oldukları bu süreçte bir düzenleme yapılmadı ve eczacılar artık evlerine ekmek, ekmek götüremez duruma geldiler. Çok ciddi bir sıkıntıdalar.
Nedir bu düzenlemede güncellenmesi gereken?
Bu düzenlemede güncellenmesi gereken, e, yine on üç yıl öncesine dönersek zaman içerisinde eczacıların gelirlerine bağlı olarak birçok düşüş yaşandı. Bunların hepsinde e, farklı sebepleri var ama son günlerde artan, artan e, döviz, enflasyon ve eczanelerin giderlerinin inanılmaz derecede artmış olması ve bir güncelleme yapılmamasına bağlı bir sıkıntı. Nedir düzenlenmesi gereken? Eczacıların kar oranları belirleniyor burada. Eczacıların karlılıkları belirleniyor ve bunların içerisinde ilaçların fiyatlarına göre karlılıklar belirleniyor. E, ilaçların fiyatlarında işte siz de görüyorsunuz son dönemde e, meydana gelen artışlara bağlı olarak ilacın fiyatı arttığında aslında herkes sanıyor ki eczacılar daha çok kazanıyor. Tam tersine ilaçların fiyatı arttığında eczacıların karlılıkları azalıyor. Kademe kademe e, ilaç fiyat karlılıkları bu ilaç fiyat kararnamesinde ve maalesef bir düzenleme yapılmadığı için eczaneler günden güne eriyorlar. Maalesef kiralarını ödeyemez, kredi borçlarını ödeyemez, personel giderlerini ödeyemez durumdalar ve açılışta sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi maalesef ülkemizdeki yirmi sekiz bin yedi yüz eczanemizin yarısı kapanma noktasında, iflasın eşiğinde.
Peki eczanelerin bu kepenk indirmesi, e, ilaç tedarik sorununun da yaşandığı bu dönemde sağlık sistemini etkiler mi? Nasıl etkiler?
Biz dün yaptığımız açıklamada bir kepenk indirme ile ilgili bir konudan bahsetmedik. Eczacıların bu konuyla ilgili inanılmaz bir çıkmazın içinde olduğunu, artık kaderlerini kendilerinin belirlemek durumunda olduklarını ve bunun için yirmi üç yirmi beş Haziran'da Konya'da büyük bir toplantı düzenliyoruz. Tüm Eczacı Odası başkanlarımızın, yöneticilerimizin geleceği. Orada bu konuyu masaya yatıracağız ve yol haritamızı belirleyeceğiz.
Sizler de takdir edersiniz ki Meltem Hanım, içinden geçmiş olduğumuz o zorlu pandemi sürecinde her yerin kapandığı dönemde, hastanelerin pandemi hastanesi ilan edildiği dönemde bir fırınlar açıktı, bir eczaneler açıktı.
Evet.
Yani sabah dokuzda bir çocuk görseniz ya fırıncı çırağıdır ya eczacı çırağıdır. Dolayısıyla biz o süreçte kesintisiz hizmet verdik. yedi yirmi dört ülkenin her yerinde hizmet verdik. Çok kaybımız oldu. Ben rahmetle anıyorum kaybettiğimiz meslektaşlarımızı ve tüm sağlık çalışanlarını. Biz e, zor da olsa her türlü sıkıntıya rağmen hep hizmet verdik, hizmet vermeye devam edeceğiz.
Peki şimdi şunu da biraz daha iyi anlamak istiyorum ve izleyicilerimize de daha iyi açıklayabilmek istiyorum. Tedbir ne olmalı? Tam olarak talebiniz nedir? on üç yıl önce yapılan bir düzenlemeden bahsettiniz ve şunu da ifade ettiniz ki e, fiyatlara gelen bu düzenlemeler, yani fiyat artışları, e, ilaçlara gelen fiyat artışları eczacıların karlılık oranlarını aslında artırmıyor. Aksine düşürüyor dediniz. Nasıl bir düzenlemeyle koruma altına alınabilir eczacılar?
Şimdi ilaçların fiyatlandırılmasında esas alınan e, bir avro kuru var. Şu anda yanılmıyorsam herhalde on sekiz liraya yaklaştı avro kuru. E, altı yirmi dokuz yirmi beş olarak esas alınmış. Yani e, Sağlık Otoritesi bu rakamı belirlerken Euro altı yirmi dokuz yirmi beşmiş gibi davranıyor. Ve buna bağlı olarak da e, ilaçların piyasada bulunması ile ilgili ciddi sıkıntılar yaşanıyor biliyorsunuz. Şimdi hatta bizim de bu en büyük sıkıntılarımızdan birisi e, eczanelerde meslektaşlarımız hastalarla karşı karşıya geliyorlar. O ilaçları hastalara temin edememek çok zor. E, şimdi kaç ilaç yok diye soruluyor bize. Aslında e, son günlerde ilaç yok sayısı artmaya başladı. İlaçlara fiyat gelmiş olmasına rağmen ve önümüzdeki günlerde de bu yokların artacağından endişeliyiz. Özellikle onkoloji ilaçlarında, yüksek tansiyon ilaçlarında, antibiyotiklerde, hormonlarda, bazı diyabet ilaçlarında, epilepsi ilaçlarında şu anda e, önemli şekilde piyasa yokları başladı. Şimdi bir hasta için
Çok da hayati ilaçlar bunlar.
çok hayati ilaçlar, kronik hastalıklarda kullanılan, aynen ifade ettiğiniz gibi. Ve şöyle düşünün, yani bir annenin çocuğa bir ihtiyacı, çocuğuna bir ilaç ihtiyacı varsa, onun için o aradığı ilaç yoksa aslında dünyada onun için hiçbir ilaç yok demektir. Kaç ilacın olmadığının hiçbir önemi yoktur. Bir eczacı için de bir hastasına o ilacı temin edemeyeceğini söylemek gerçekten inanılmaz zor bir durum. Bununla ilgili acil düzenleme yapılmasına ihtiyaç var. Şimdi artan euro kuruna bağlı olarak e, ilaç fiyat kararnamesinde ve fiyatlandırmada esas alınan avro kuru düşük olduğu için ilaç temininde bazı zorluklar yaşanıyor. Ve e, bu artan enflasyona bağlı olarak da işte eczane giderlerinden az önce bahsettim. Bunların artmasına bağlı olarak da eczacılar e, hayatlarını idame ettiremeyecek duruma, iflasın eşiğine gelmiş durumdalar. E, karlılık, o biraz teknik bir konu ama şöyle ifade edebilirim. E, mesela sıfır ile on T L arasında bir kar rakamı var. on ile elli lira arasında bir, elli ile yüz arasında bir, yüz, iki yüz, iki yüz ve üzeri olmak üzere beş tane e, Karlılık, evet, kademe var ve bunlara bağlı bir karlılık oranı var.
Kademe.
Şimdi e, ilaçların fiyatlarının artmasına bağlı olarak üçüncü kademedeki bir ilaç dördüncü kademeye geçiyor. Ve böyle olduğunda bir anda karlılığında neredeyse yarıya yakın bir düşüş oluyor. Dolayısıyla e, bu çok büyük bir sıkıntı. E, bu ilaçların bulunmasında da bir sıkıntı olduğunda e, meslektaşlarımız çok zor e, durumdalar. Şimdi on üç yıl önce belirlenmiş bu kademeler.
Hı hı.
Lütfen takdir edin, yani on üç yıl öncesinin şartlarında
Rakamlarıyla. Evet, o zamanki rakamlarla enflasyona yönelik herhangi bir düzenleme yapılmadan.
evet, aynı şekilde biz, biz orada takılı kalmışız.
Hı hı.
Bunu ifade ediyoruz, defalarca gündeme getiriyoruz. Tüm yetkililerle görüştük. Ancak e, maalesef şu ana kadar e, duymadık. Bunu ifade edebilirim. Ama eksik olmayın, sizlerin sayesinde e, bizi daha çok duyuyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Ben de detaylı olarak e, anlattınız. Benim babam da eczacıydı bu arada. O yüzden biraz detaylı sormuş olabilirim. Kusura bakmayın. Ben de merak ettiğim için. E, Türk Eczacılar Birliği Başkanı Arman Üney, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
E,